Naghi'nin koyun fabrikasına hoş geldiniz. Koyunlarımızdan elde ettiğimiz iplerle ve yünlerle birbirinden güzel kıyafetler yapıyoruz. Ama Naghi adının geçtiği bir kurumda sizce gerçekten bunların hepsi yapılıyor mu? Yoksa gizli kaçaklı şeyler mi yapılıyor? Bunların hepsini görmek için videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Daha fazla roleplay videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videomuz başlıyor.
Hadi köylü, hadi köylü, daha hızlı ol. Yeni koyunlarım için sabırsızlanıyorum. Bu ne yavaşlık? Seni kovup başkasını alacağım. Seni beceriksiz köylü. Bu böyle mi park edilir? Seni kovup seni yerine başkasını alacağım. Neyse, moralimi bozamam. Yeni koyuncuklar geliyor. Koyuncuklar, yeni arkadaşlarınıza merhaba deyin.
Gençler, yeni acemiler geliyor. Bak bak bak, çılgın Naghi orada bağırıyor.
Bak şimdi koyunları fırlatıyorum.
Bakın şimdi, bakın gelecekler, izleyin izleyin.
üç, iki, bir ve yeni koyunlarımız geliyorlar.
Yapıyor. Hadi. <laughs> Acemiler geliyor. Bayılıyorum bu etkinliğe. Her cumartesi günü olsa da yeni koyunlar gelse. Ey Naghi, Naghi biraz daha yok mu?
Güzel güzel, yerlerinizi alın. Bunların boyama işlemleri sende, tamam mı?
Naghi, Naghi biraz daha yok mu? Naghi biraz daha yok mu? Ya eğlenemedik bu hafta.
Diğerlerini de gönderiyorum. Diğerlerini de gönderiyorum.
Hadi hadi diğerlerini de gönder.
Hazır mısın? üç, iki, bir.
Geliyor, hoş geldiniz acemiler.
Yeni koyuncuklar. Kaçak var, kaçak var köylü. Bunları tutun. Kaçanların hepsini yok edin. Hiçbirini istemiyorum etrafta. <laughs>
Psikopat Naghi koyunumu öldürdü orada. Bizim işimiz yüncülük.
Bunları al, akşam yemeği olarak hazırla, tamam mı?
Ne diyor? Ne?
Hepsini ben yiyeceğim.
Akşam yemeği mi?
Hadi koş koş.
Naghi yemin ediyorum kafayı yemeye başladı. Buranın amacı yüncülük. Burada biz etçilikle ilgili bir şey yapmıyorduk ki.
Gel bakalım köylücük, bakalım yine hangi satış rekorlarını kırmışız. Şöyle bir bakalım bakalım. Hmm, güzel, tamam, güzel güzel satışlar gitmiş. Bu rakamlar ne? Ne diyor bunlar? Yeşil yünden neredeyse hiç satmamışız. Hatta neredeyse fazla hiç satmamışız. Biz bunları boşuna mı besliyoruz burada köylü? Bana bu raporları getirmekten utanmıyor musun? Git şu yeşil yünleri satıyor musun? Yeşil boya mı yapıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Bir daha da benim karşıma böyle çıkma, anladın mı? Yeşil koyun, yeşil koyunları bul. Köylü, yeşil koyunları bul.
Ne, Naghi'nin sesi git. Ne, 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 Naghi, ne?
Bizim yeşil koyunumuz bile.
Allah Allah.
Ah, burada, burada yeşil koyun burada.
Hayır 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 hayır.
Buraya gel, buraya gel yoksa vururum.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır hayır.
Buraya gel dedim.
Hayır.
Sana buraya gel dedim.
Naghi.
Benim sözümü dinlemek zorundasın, anladın mı?
Hayır. Naghi, Naghi yine ne çılgınlıklar.
Şöyle bunu tut.
Oh, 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 oh.
Benimle fabrikaya geleceksin.
Ne fabrikası?
Seni işe yaramaz koyun.
Ya ne saçmalıyorsun Naghi? Yine nereden çıktı?
Düş önüme, düş önüme.
Ya kesin kesin bu sefer bu sefer beni, ben de bir tane bile...
Çekilin önümüzden, çekilin.
Naghi fabrikaya gidene kadar beni burada öldüreceksin. Naghi saçmalamayı bırak.
Hadi. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Naghi, Naghi hayır hayır, ne yaptığımı gerçekten bilmiyorum.
Seni kafesine tıkacağız.
Bu hafta vallahi bu hafta vallahi bir şey çalmadım.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri. Soldan devam et.
Abi bu, bu fabrika değil bu.
İlerle, ilerle.
Burayı, burayı hiç görmemişti.
Bakınma etrafa.
Ay, ne saçmalıyorsun Naghi? Fabrikayı hiç görmemişti.
Köylü bunların başı, dur, nereye gidiyorsun? Senin yerin burası.
Ne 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 niye beni buraya getirdin?
İçeriye gir, hemen hızlı ol. Köylü burası sana emanet. Eğer bir şey yaparlarsa işlerini bitirebilirsin. Bu yeni koyunlar de demek ki işe yaramıyorlar. Yeşil demek satışlarda azalmış.
Ne?
O zaman bunlarla başka bir plan yapmamız gerekecek.
Ne satışlarda mı azalmış? Ne, ne planı? Ne?
Mesela bunlardan çok güzel Et yapabiliriz.
Ha? Ne eti? Eti.
Evet, et yapabiliriz.
Hayır, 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 hayır.
Hamburgerci açabiliriz. Çok güzel olur, çok güzel olur.
Hayır, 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 hayır.
Tamam, bu fikri değerlendireceğim.
Pislik köylü onaylıyor.
Burası sana emanet.
Hayır.
Ben gidiyorum.
Hayır, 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 hayır. De yani yeşil günler satmıyor diye bizi kıyma köfte mi yapacak bu adam? Vallahi kafayı yemiş. Benim benim acil o satış raporlarını değiştirmem gerek. Nasıl değişebilirim? Ah, bunun odası üst katta değil mi? Şurada. Şu lanet köylünün buradan gitmesi gerek ve benim bir şekilde raporları değiştirmem gerek. Gece olduğuna göre hain planımızı devreye sokabiliriz. Bakalım bu köylü ne yapıyor? Uyuyor. Hem de mışıl mışıl. Tamam tamam, yapmam gereken tek şey yavaşça kapıyı açıp... Ah, duymadı değil mi? Tam tam duymadı. Kapıyı kapatmak ve Naghi'nin odasını bulmak. Peki Naghi'nin odası nerede? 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 Naghi'nin odasına nereden gidebiliriz? Çok az zamanım var. Ah! Güvenlik kameraları var. Kameralara yakalandık. Benim acilen elektriği kesmem gerek. Acilen elektriği kesmem. Naghi beni kameralarda görmeden hızlı bir şekilde benim hemencecik elektrik elektrik odasını bulmam gerek. Nerede bunun elektrik odası? Nerede? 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 Hiç daha önce buralara gelmemiştim. Buraları hiç bilmiyorum derken Naghi tabii ki de şifreli kapı koyacaktı buraya. E, nasıl gireceğiz içeri? Nasıl gireceğiz şifre? bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Şifre şifre. Aa, utanmadan altınlarla N harfi yaptırmış Naghi'nin neyse. Ne, şurada bir yazı var. Okuyayım, ne yazıyor? E, kuruluş iki bin üç. iki bin üç. Evet. iki bin üç. iki bin üç. Evet evet evet. Şu kapıda iki bin üç. Hadi hızlı bir şekilde tamam, girdik buraya. Ulan Naghi. Kuruluş niyetinde kapının şifresini buraya mı yazar insan? E bu oda ne böyle? Naghi'nin neyisi var? Başka ne var? Başka ne var? Elektrikler. Elektrikleri nereden kesebiliriz? Acilen benim elektrikleri kesmem gerek. Acilen. Aa, bu ne böyle? Lazerli bir oda var burada. Kesin, kesin burada önemli bir şey var ama buraya gidersem kesin cızbız olurum. Hayır, hayır, hayır. Aa, havalandırma. Havalandırma direkt beni yukarıya atabilir ama e, kapısı kilitli. E, şurada, şurada bir yerde anahtar, anahtar bir şey, anahtar, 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 anahtar. Hadi açıldım bak, açılma. Aa, hayır, hayır açılmadı. Şurada bir şey var. Hayır, bu da değil. Ah, o Naghi. Gerçekten sen bu hayatta gördüğüm en büyük amatörsün. Hoppa! <laughs> Havalandırmaya geldim. Naghi sen nasıl bir şeysin? Hadi hadi hızlı bir şekilde elektrik, elektrik. Ulan havalandırma diye bu nereye geldik biz böyle? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada kapaklar var. E peki biz bu kapakları görmemiş miydik bugün? Görmüştük. Tamam. Seni gidi Naghi. Odama, odanı demek bu kadar güvenlikli bir yer mi yaptın? Şu arkamızda hiçbir şekilde iz bırakmıyoruz ve burası neresi böyle? Kayıt odası. Tamam işte aradığımız yere geldik. Nerede, nerede, nerede? Elektrik, şalter, şalter, şalter. Aa, baksanıza oradan buraya nasıl zor bir şekilde geldik. Şimdi nerede, nerede, nerede? Bu güvenlik kayıtları, burada diskleri var. Hayır, hayır burası değil aradığımız oda. Peki burası mı? Hayır, burada da değil. Buraya bak. Hayır, burada da yok. Şu lanet bir tane şalter odası yok mu? Ya bu amatör kesin burada bir yere yazmıştır ama nereye yazdı işte? Yok abi yok. Anam burada bir şey var.
Aa, iki bin yirmi iki. Bir kart var. Hayır hayır hayır, kart alamam. Kart alamam. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki. Demek ki Naghi bu kadar basit şifreler yazılır mı buraya? Aa, o zaman elektriği üç, iki, bir. Güle güle elektrikler. Aha, evet elektrikler gitti, tamam. Hızlı olmam lazım. Naghi hemen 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 anlar, hemen anlar. Oo, etraf bayağı bir karanlık oldu. Neredeydi neredeydi? Bunun odası üst kattaydı. Hemen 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 oraya gidelim. Evet Naghi. Naghi'nin odası karanlık oldu. Peki ben buradan nasıl gireceğim? Bunları bu şekilde açsam girerim. Ortada kanıt bırakmayalım. Şunları şöyle kapatayım. Naghi, Naghi nerede satış raporlarını? Satış raporlarını nereye koyuyorsun? Aa, kasa. Kasanın içine. Satış raporları. Açalım bunu. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Nerede yeşil? Tamam. Evet, siparişler gelmiştir. Tamam, tamam, tamam. Bir koli yeşil mi? Bir koli mi? Bunu tabii ki de direkt yüz koli yapacağız ya. Tamamdır işte. E, ücreti ücreti ben karıştırmıyorum. E, bunu anlamaz. Bence Nagi'nin o kadar kafası yok. Hızlı bir şekilde köylü uyanmadan aşağı iniyorum. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anlamayacak yeşil yünler devam edecek.
Günaydın köylü bey, bakıyorum koyunlarımızla çok güzel ilgileniyorsunuz. Hani nerede gözcülük nerede? Dün akşam satış raporları değiştirilmiş, elektrikler gitmiş, güvenlik odasına girilmiş. Senin haberin var mı hiç bunlardan? Tabii ki de yok. Ama neyi anladım biliyor musun senin sayende? Şunu anladım ki bu yeşil koyunlardan bir tanesinin aralarında çok zeki bir koyuncuk var. Onu almak istiyorum. Koyuncuk neredesin? Çık hadi koyuncuk, uğraştırma bizi.
Hayır, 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 hayır.
Bak gelip oraya seni seçebilirim biliyorsun değil mi?
Hayır, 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 beni seçemezsin. Hayır, anlayamazsın ki burada o kadar fazla yeşil koydunuz.
Mesela...
Beni nasıl tanıyacaksın ki?
Mesela...
Nasıl?
Sen...
Nasıl tek attı ya bu?
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bu gerçekten çok eğlenceli bir şey.
Nereden bileyim?
Korkma, merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Hayır, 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 hayır Naghi.
Koyuncuk içeriye gireceksin ve ya, yapacağın çok bir şey yok aslında.
Hayır.
Yani mecburen yapmak zorundasın.
Naghi, Naghi ne oluyor?
<laughs> Görüşürüz köylü.
Naghi, Naghi nereye çıkartıyorsun bizi? Naghi ne saçmalıyorsun?
Aa, birazcık yukarıya çıkalım.
Nereye gidiyoruz?
Doğanın gerçek nefesini koklaman için seni zirveye götürüyorum.
Birazcık yukarı mı? Ne zirvesi?
Unutma, zirve tek kişiliktir. Şimdi bu kuyudan aşağı atlayacaksın ve suyu bulmaya çalışacaksın.
Ne? Naghi, Naghi yapma Naghi, saçmalama Naghi.
Yaparsın, yaparsın.
Hayır hayır yapamam yapamam.
Hadi üç, iki, bir, hadi, hadi.
Hayır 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 Naghi, Naghi nereye gidiyorum? Hayır Naghi.
Evet, evet, işte bu.
Ah, bu neydi?
Aferin sana koyuncuk. Şimdi sıra diğerinde.
Ne diğeri?
Hadi.
Ne saçmalıyorsun Naghi? Naghi buradaki butonu. Naghi istemiyorum. Naghi, Naghi yine mi sen?
Hadi yaparsın, hadi yaparsın, hadi yaparsın.
Naghi hayır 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 yapamam yapamam yapamam. Nereden atlayacağım?
Biliyorum yapacaksın. üç, iki, bir.
Hayır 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 Naghi Naghi hayır hayır.
Aferin sana, aferin sana, hadi.
Hayır hayır evet.
İşte bu be.
Evet evet yaptım işte Naghi.
İşte bu, biliyordum.
Yaptım yaptım Naghi. Aha yine.
Hadi çık. Diğerine gideceğiz.
Hayır hayır. Hayır daha var mı? Hayır nereye geldim Naghi? Hayır istemiyorum Naghi, neredesin? Naghi.
Kal orada, geliyorum.
Naghi yine beni nereye getirdin Naghi?
Hoş geldin bir sonraki I Q testimize. Merak etme, korkma, hiçbir şey olmayacak.
I Q testi mi?
İçeriye gir, seni zekanı test etmemize gerek yok. Senden daha zekisi yok buralarda çünkü.
Naghi.
Arkanda görmüş olduğun köylü var ya, ondan bile zekisin. Hadi gir içeri, hadi gir içeri.
Naghi. Naghi ne saçmalıyorsun? Buraya girip bana ne yaptıracaksın? Naghi hayır. Naghi. Naghi.
Aa, köylü hazır mısın?
Hayır. Hayır.
Programı başlatıyorum. Biraz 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 şöyle dur bakayım.
Hayır. Nagi, Nagi ne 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 nereye gidiyorum?
Ha, poz ver bakayım. Hadi görüşürüz.
Aa, Nagi!
Woo!
Nagi nereye götürdün beni? Nagi bu ne? Nagi ne saçmalıyorsun?
Başının çaresine bak köylü.
Nagi YouTube'da çok fazla moblara yapılan I Q test videolarını mı izledim? Bu ne?
Koyun, seni her yerden izleyebiliyorum.
Bunu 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 yani bir şey diyeceğim.
Daha hızlı olman gerekiyor. Tamam, zeki olabilirsin ama hızın çok düşük.
Hop onları ah basmayacağım derken bastım. Nagi bunları sen bile yaparsın ya.
Hadi hadi yapabilirsin, yapabilirsin.
Nagi ben de dalga mı geçiyorsun Nagi?
Köylü görüyor musun?
Yani gerçekten.
Ne kadar da zeki. Senden daha zeki köylü.
<laughs> Ya Nagi bence ben senden de daha zekiyim. <gasps> Bu ne?
Woo, işte bu tuzağıma düştün köy.
Bu ne?
Şey, koyun pardon.
Bu, bu ne? Bu ne? Köylü koyu karıştırıyor. Bu ne?
<laughs> Köylüye laf ede ede artık koyuna bile köylü diyorum.
Hayır hayır. Ha, hayır hayır şimdi bir saniye bir saniye bir saniye. Şurada basınç plakası var. Ona basacaksın ve beni öldüreceksin değil mi? Cızbız yapacaksın ama dur şu hadi şunu hayır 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 ya uf, tamam basıyorum.
Kafanı kullanarak buradan dışarı çıkmaya çalışacaksın. Çok basit.
Bir koyun geldi.
İşte bu. Sana bir arkadaş geldi.
E evet.
Hadi bakalım arkadaşı basınç plakasının üstüne getirtebilecek misin?
Arkadaş arka, e, tabii ki getiririm. Bunlar bun, bunlar bir bunlar bir samana şey olabilecek insanlar, <laughs> hayvanlar.
Aslında sen bir koyunsun. Yani onunla konuşabilirsin galiba.
Gel bakayım buraya. Gel hadi. Hadi koçum.
Oo işte bu, ben demiştim.
Hadi. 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 Biraz geri git.
Görüyor musun köylü, görüyor musun? Senden daha zeki.
Biraz geri git. Biraz geri git. Hadi koyun yaparsın. Bak ikimiz de koyunuz. Acaba şuradan bir yerden cam kırmayı denesem.
Kaderin koyunun elinde.
Hadi koyun git işte şu lanet arka. Peki şöyle ben bir hile yapsam. Şöyle şöyle bir aa!
Aa, ne kadar zekice.
Açıldı. <laughs> Ne saçmalıyorsun? Burası ne böyle?
Hoş geldin koyuncuk.
Psikopat mısın? Ne? Ne? Ha, hayır.
Kaderin artık benim ellerimde.
Hayır. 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 Ben buradan ben buradan hızlı bir şey.
Hadi hadi hadi.
Aa, aa orada hop aa, hop hop.
Hadi, aa, çok şanslısın ama buradan geçemeyeceksin.
<laughs> Onu işte benim elimde. Tabii ki şanslıyım benim. <gasps> Hop. Kafama örs mü atıyorsun?
Hadi bir daha.
Seni psikopat.
Aa, olmadı olmadı köylü.
Ne saçmalıyorsun Nagi? Hop hop hop.
Hadi bakalım ateş çukurundan geçebilecek misin?
Aa, hayır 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 Nagi.
Ha durdurdum, tamam geçebilirsin.
Nagi Nagi. Ah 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 ah.
Şaka yaptım, geçemezsin. <laughs>
Nagi yemin ediyorum sen psikopatsın.
Aa, geçebildin.
Evet evet hadi o su.
Al hadi, al hadi su.
Oh, bugün burada bir tuhaflık var ya. Nedense tek başımayım. Bizimkileri kesin diğer şeye götürdü.
Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Diğer çiftliğe götürdü. Ah Nagi geldi. Hadi Nagi.
Oo, koyun kardeş, ne haber, nasılsın? Bakıyorum tek başına eğlenmeye çalışıyorsun ama merak etme.
Nagi yok mu yeni parkur? Ha ha.
Sana eğlence çıktı bak, çık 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 dışarı. Seni hemen bir yere götüreceğim.
Nereye gidiyoruz? Ne o?
Çok eğleneceksin.
Ne yapıyorsun lan?
Hatta yanımda canım arkadaşım Papi'yi getirdim sana arkadaşlık etsin diye. Papi gözünü sakın ondan ayırma. Gel gel takip et beni.
Nagi.
Çok güzel bir yere götüreceğim seni, merak etme. Artık I Q testi falan filan kalmadı canım benim. Gel bakalım koyun kardeş, gel gel. Bak görüyor musun?
Nagi nereye geldin?
Burada senin arkadaşların bulunuyor.
Ne sa- Nagi ne arkadaşları?
Tanıdık simalar.
Ne saçmalıyorsun?
Yabancılık çekmezsin diye getirdim.
Kim bunlar Nagi?
Onlar senin yeşil koyun arkadaşların.
Ciddi misin?
Ama aralarında sen yoksun. Neden biliyor musun? Çünkü sen onlardan daha farklısın.
Neden?
Sen onlardan daha zekisin. Senin için farklı şeyler düşünüyorum.
Nagi ne saçmalıyorsun? Niye gel? Ah şu Papi'deki
Gel takip et beni, takip et beni. Papi gel oğlum buraya. Papi, papi, papi. Hadi koş, koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum.
Nagi ne? Nagi buradan ipler geliyor. Bunlar neyin ipleri?
Papi ne, ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Ne yapacak?
Gel koyun kardeş.
<gasps>
Buradan çıkış yok.
Ne saçma?
Artık burada kapana kısıldın.
Ne burası ne?
Şimdi sen Neden buradasın? Bilmek istersin belki.
Neden?
Burada senin sonunu planlayacağız. İki farklı son sunuyorum sana.
Ne sonu?
Ya yanarak ya da delinerek sonunu getirmeni planlıyorum.
Hayır, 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 hayır.
Ama seçim tamamen sana kalmış.
Beni, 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 beni buradan, beni buradan, beni buradan kaçmam gerek.
Merak etme, ikisi de acımayacak.
Nasıl kaçacağım?
Hadi seçimini yap.
Hayır, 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 hayır.
Hadi seçimini yap. Zeki koyunları hiç sevmem.
Ah, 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 ah.
Nereye gidiyorsun?
Güle güle Nagi. Nagi güle güle.
Ne o? Papi, Papi takip et.
Nagi güle güle. Ha, ne papisi?
Papi takip et.
Papi ne papisi? Benim, benim acilen buradan kaçmam gerek. Ne saçmalıyorsun?
Papi, Papi takip et.
Papi, papi denilen şey arkamda.
Papi koş.
Hayır, hayır. Ah, burası nereye gidiyor böyle?
Papi koş oğlum. Koş oğlum, takip et.
Ah, ah, nereye gidiyor? Hayır, hayır, aşağı in.
Ah, kaçamazsın.
Aşağı in, aşağı, aşağı in.
Kaçamazsın. Burası Emat'la L T D Ş'de.
Hop, hop.
Hadi oğlum.
Hayır, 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 hayır. Benim, benim, benim buradan bir yerden kaçmam gerekiyor. Hayır, hayır, hayır.
Oğlum koş.
Hayır, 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 hayır.
Kovala. Kovala oğlum, yakala. Yakala.
Hayır, nereye gideceğim?
<laughs> Papi'den kaçış yok.
Nereye gideceğim? Hop, hop, hop.
Papi dünyanın en zeki köpeklerinden biridir.
Papi. Belli en zeki köpeklerinden biri de.
Ha?
Oh, oh, oh.
Ha?
Hayır, hayır, hayır. Nagi, Nagi.
Ya buraya gel.
Git şuradan. Git şuradan, yanımdan git.
Kaçamazsın.
Yanımdan git, yanımdan git.
Kaçamazsın.
Yanımdan git işte. Hop, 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 hop.
Lan Papi, Papi sen de koş, bir şeyler yap hadi.
Git. Papi ne yapacak? Ha ha, şuradan, şuradan, şuradan bir. Hayır, şuradan, şuradan atlasam.
Ah.
Hayır.
Hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi.
Hayır, buradan, buradan nereye? Buradan nereye bir şey bulmam lazım.
Buraya gel, buraya gel koyuncuk.
Ya şu karşıdan bir yere gidiş var.
Sonun geldi.
Ne sonu bu?
Bitmek üzeresin dostum.
Ne bitecek? Hayır, hayır. Nasıl düştüm?
Ah, hadi bakalım.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır, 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 hayır.
Buraya gel.
Hayır.
Papi oğlum ne bekliyorsun?
Hayır.
Yakala sana şunu Papi.
Allah, papi önümde, papi önümde. Hayır, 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 yapamam.
Hadi Papi. Hadi Papi, gerisi sende. Tamam artık karışmıyorum ben.
Yapamam, yapamam, yapamam.
Biliyorum hadi.
Yapamam, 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 yapamam.
Eğer yakalarsan sana çok güzel bir bisküvi vereceğim.
Hayır, hayır. Ne bisküvisi? Hayvanı bisküviyle kandırıyor. Bu papi de bir bisküviye kanacak bir tip mi?
Ha, ha, ha. Hadi atlayabilecek misin?
Ha? Ha?
Hadi zıplayabilecek misin ha?
Ha? Ha? Evet, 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 evet. Hadi şuradan başka bir yere kaçış bir yeri olması lazım. Şu papi, papinin, Papi'nin gelebileceği bir yer bulmam lazım.
Lan, lan kaçıyor. Kaçıyor Papi.
Neresi? Aa, Papi yanımdaymış ki. Hayır, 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 hayır.
Lan Papi yakala artık şunu.
Papi git şuradan, Papi, Papi git şuradan. Ah, gitti, gönderdik.
Oh, Papi ne yaptı sana? Ne yaptın Papi'me?
Tamam, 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 tamam. Tamam, Papi'nin birazcık Papi dedi canım benim.
Lan lan.
Buradan, buradan nereye hadi.
Yakala şunu.
Hop, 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 hop.
Yakala.
Papi güle güle Papi.
Getir onu bana. Hadi oğlum.
Oh, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hadi Papi. Hadi Papi, getirebilirsin onu bana.
Buradan.
Hadi. Hadi.
Hayır Papi, sana güle güle.
Aşağı düş. Buradan kaçış yok. Buradan kaçış.
Hayır, Nagi, Nagi, Nagi.
Ah ah ah, ne oldu lan? Ah, buraya gel.
Nagi, Nagi sana güle güle.
Buraya gel.
Nagi sana güle. Ah!
Buraya gel. Buraya gel dedim sana.
Hayır, tamam, pes ediyorum Nagi.
Kapana kısıldın.
Tam yüz gün oldu. yüz gündür bu Nagi'nin psikopatlıklarından kaçmaya çalışıyorum. Artık buradan gitmem.
Koyunlar.
Hayır, yine geldi.
Galiba yeşil dostunuzla vedalaştınız ha?
Ne vedalaşması, ne Hayır, hayır.
Vedalaştın mı? Sana verdiğim süreyi güzel kullanabildin mi koyuncuk?
Nagi ne saçmalıyorsun? Nagi artık rahat bıraksan beni. Artık şu yeşil...
Ha, uzun uzun düşündüm ve sana bir teklif sunmaya karar verdim.
Ne teklifi? Ha?
Son bir tane şans veriyorum sana.
Ha?
Eğer başarabilirsen senin yaşamana, e, senin yaşamana izin vereceğim.
Ne şansı?
Ama eğer başaramazsan benim dediğim olacak.
Ne? Ne? Nedir? Nedir? Nedir?
Yani hamburger olacaksın.
Nagi gecenin bir yarısı beni neden iki numaralı fabrikaya getiriyorsun?
Fabrikam, canım fabrikam.
Ya ne fabrika, ne saçmalıyorsun ya?
Hoş geldin koyuncuk ya. Burada neler neler oldu da. Neyse, sen ilk olacaksın.
Nagi ne ilk...
Gel içeri, gel içeri. Merak etme, korkacak bir şey yok.
Ne, ne? Bir dakika.
Çok basit, çok basit.
Nagi burası ne? Havada mavada bir şeyler var. Hayır, hayır, hayır.
Yaparsın sen.
Ya!
İlerle.
Ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun?
Yavaş insanlardan pek hoşlanmam. Ee, bu koyunlar için de geçerli, merak etme.
Bir, ben insan değilim.
Hadi koyuncuk yaparsın.
İki, Nagi, Naghi benim kanatlarım yok, farkında mısın?
Çok basit. Eğer yaparsan söz vermiş olduğum gibi canını bağışlayacağım.
Naghi kanatlarım yok. Ben kuş değilim.
Yapamazsan etini bile almaya gelmeyeceğim.
Ben dragon değilim. Ne adam?
Hadi hadi yaparsın.
Ne, ne saçmalıyorsun? Adam, ne, ne saçmalıyorsun?
Uç bakalım koyuncuk.
Bu nereden çıktı? Bu kadar yüksek havalandırma mı olur be adam?
Altında lavlar var. En fazla düşersin ve çok pişmiş koyun eti olur yahu.
Naghi.
Ne olacak?
Naghi oh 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 altında vardı. Burada da elektrikli testereler var.
Yapabilirsin, yapabilirsin.
Farkında mısın?
İnanıyorum sana.
Hop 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 tamam ben.
Aslında yapmasan da olur yani, fark etmez. Akşam yemeğim olmuş olur.
Hadi hop hop iki tane testere yan yana mı? Naghi sen ne saçmalıyorsun?
Hadi, hadi, devam et.
Hadi buradan şuraya. Evet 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 tamam.
İşte bu. Sonuna geldin, sonuna geldin.
Tamam tamam çok iyi gidiyorum.
Hadi atla bakalım, atla bakalım.
Hoppa hadi tutundum. Evet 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 tutundum.
Aferin sana, aferin sana.
Tamam ben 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 böyle ben böyle dö- dönmeye karar verdim.
Devam et, devam et.
Ben böyle döneceğim döneceğim döneceğim. E Naghi benim.
Vur, vur, vursam mı acaba seni hedef olarak görebilirim yani, fark etmez.
Hayır vurma. Vurma. Tamam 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 tamam. Hayır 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 vurma.
Devam edecek misin? E, galiba edeceksin.
Hop tamam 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 edeceğim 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 Naghi.
Evet, güzel. Devam et, devam et.
Şimdi buradan buradan nereye? Buradan buna.
Zıpla, hadi bakalım, aferin sana koyuncuk.
Evet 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 çok iyi gidiyorum. Ben mükemmelim. Ben mükemmelim Naghi gör beni.
Hadi, hadi dönen dönen ağaçlar.
Hop hop hop.
Evet, evet, çok iyisin.
<gasps> Naghi.
Testerelere dikkat et, testerelere dikkat et.
Çok çok erken söyledin Naghi.
Onlar çok keskin.
Çok teşekkür ederim.
İşte bu. Hadi, hadi, hadi.
Gel. Hoppa tamam buradan da geçtik.
Testerelere çok takılma yahu.
Hop. Hop tamam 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 Naghi Naghi tamam çok iyi. Buradan böyle geçeceğim. Burada deliciler beni deliyor Naghi. Bunların kasıtlı mı ayarladım bu şekilde?
Sürprizini alıp geliyorum. Belli ki sen bitireceksin.
Evet. Ya buradan ne var? E, bu atlı bir şey mi yapacağım Naghi? Naghi yaptın mı? Neredesin? Galiba bu parkur bu kadardı. Buralarda falan. Ha.
Aa, in bakalım aşağı. Hediyeni getirdim.
Ee, bir saniye bir saniye bir saniye.
Gel bakalım, gel bakalım buraya.
Nerede hediyem? Nerede? Madalya mı getirdin bana? Evet Naghi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dünyanın en iyi koyun ünvanı.